Efendim mutlu akşamlar. İşte Türkiye'nin saati tam da on sekiz otuzu gösterdiğinde biz de yine dop dolu bir bültenle Beyaz Ana Haber'le yeniden karşınızdayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bültenimize. Gelin hemen şöyle özetlere bir yakından bakalım. Van'la başlayacağız çünkü Van'da belediye başkanlığının AK Parti'ye geçmesiyle birlikte ortalık karıştı, gerginlik devam ediyor. Van başta olmak üzere birçok ilde izinsiz gösteri ve yürüyüşler vardı. İstanbul'a da aslında bu olaylar bir şekilde sıçradı. Çağlayan Adliyesi'nde basın açıklaması yapmak isteyen avukatlar polisle arbede yaşadılar efendim. Diğer yandan bakın, Ramazan bayramı bitecek. Ramazan bayramına gireceğiz. Ramazan bitecek biliyorsunuz ama şimdiden o dokuz günlük bir tatil var tabii. Otobüs biletlerinizi ayırtmaya çalışın çünkü otobüs biletleri neredeyse kalmayacak. Hatta hal böyle olunca tabii o otobüs bileti dediğiniz şey uçak biletiyle yarışır hale geldi. Bu da bizden size bir uyarı olsun. Efendim Ankara'da kirasını ödeyemeyen bir kiracı kirasını ödeyemeyince evi yakmaya karar verdi. Bütün bir apartman ahalisinin hayatını tehlikeye soktu. Bir de üstüne kayıplara karıştı. Bu ve daha fazlası az sonra ekranlarınızda olacak diyelim ve AK Parti'de başta Ankara sevgili izleyenler, İstanbul ve İzmir olmak üzere tam seksen bir il ve ilçelerde alınan sonuçlar gelindi ve Merkez Yürütme Kurulu toplantısında masaya yatırıldı tabii. AK Parti kulislerine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantıda yaptığı konuşmada çarpıcı bazı mesajlar verdi. Oy kayıplarının nedenlerini tek tek açıkladı. Diğer taraftan da Erdoğan seçimlerin stresini Ankara'da bir kafeye giderek attı.
Olsun. Afiyet olsun. Efendim. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a işte böyle seslendi. Meclisteki iftar programına katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim stresini Ankara'da bir kafede attı.
Allah razı olsun. Yok sen merak etme. Allah ömür verdikçe buradayız. İnşallah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılarında gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Kafeye oturan Erdoğan gençlerle sohbet etti. Aileleriyle görüntülü konuşma talebini de geri çevirmedi.
Seni böyle canlı canlı görünce çok da heyecanlandım.
Kahve, kahve ikram edeyim.
Ben de seni çok sevdim.
Erdoğan Düzce'de resmi olmayan sonuçlara göre oyların yüzde kırk virgül yirmi ikisini alan AK Parti adayı ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile de telefonda görüştü.
Takma kafana. Zaferin küçüğü büyüğü olmaz. Zafer zaferdir.
Ziyaretin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan kafe çalışanlarıyla hatıra fotoğrafı da çektirdi.
Ve yerel seçim sonuçları. AK Parti seçimlerinde yaşanan oy kayıpları ile ilgili ilk değerlendirmesini de yaptı. Partisinin Merkez Yürütme Kurulu'nda konuşan Erdoğan, seçimlerde yaşanan irtifa kaybı ile ilgili çarpıcı mesajlar verdi.
Milletimiz arzu ettiğimiz sonuçlara ulaşamadığımız yerlerde uyarılarda bulunmuştur, eleştirileri vardır, itirazları vardır. Bunların hepsi başımızın gözümüzün üstündedir.
AK Parti seçmenini sandığa götüremedik diyen Erdoğan, bunda hem genel merkez hem teşkilat hem de adayların payının bulunduğunun altını çizdi.
Biz vatandaşımız irade gösterdiği zaman buna teslim oluruz. Bunu büyük bir hürmetle karşılarız. İtiraz hakkı, eleştiri hakkı, uyarı hakkı millete aittir.
otuz bir Mart seçimlerinde enflasyon baskısı ve sonuçlarının derinden hissedildiğini de ifade eden Erdoğan, önleyici tedbirlerin yeterli olmadığını, başta emekliler olmak üzere toplumun birçok kesiminin refah kaybına uğradığını belirtti. Erdoğan, AK Parti teşkilatı ve bürokrasiye ilişkin vatandaşlardan gelen şikayetlere de değindi. Millete karşı olumsuz tutumda bulunanlar hesap vermekten kaçamayacak dedi.
Bu mesajı bütün boyutlarıyla almak ve değerlendirmek bizim boynumuzun borcudur.
Ya hatalarımızı görerek kendimizi toparlarız ya da güneşi gören buz misali erimeye devam ederiz tespitini yapan Erdoğan, daha ağır bedeller ödememek için AK Parti'nin milletle gönül bağını yeniden güçlendirmesi gerektiğini de söyledi.
Sonuçları ciddi bir şekilde ele alacağımızdan ve siyaseti önümüzdeki dönemde milletimizin taleplerine, vatandaşımızın uyarılarına göre yapılandıracağımızdan hiç kimsenin bir e, kuşkusu olmasın.